Seni seviyorum diyemem bile. Susacaksam senin için susayım. Bırak bu sevdanın ateşi ile, yanacaksam senin için yanayım. Bir bilinmezliğe doğru yürüyüp, kendimi kendimden dahi koruyup, ışık saçan bir mum gibi eriyip, söneceksem senin için söneyim. Baykuşlar tünüyor gönül dalıma, meydan okuyorum şimdi ölüme. Kırmızı halılar serip yoluma, sunacaksam senin için sunayım. Ömrümün fırsatı gelmiş önüme, Mart karı yağıyor bak her günüme. Benden selam olsun kara dünüme, döneceksem senin için döneyim. Farkında değilim zamanın belki, bu ya sonuncusu veyahut ilki. Yıkılır beşerin dünyalık mülkü, İneceksem senin için ineyim. Başı ezilmeyen yılan büyüyor, uyandırma sakın o dev uyuyor. Sessizlik insana nasıl koyuyor, anacaksam senin için anayım. Yaşamak benziyor sanki oyuna, sütlü kahvesine, demli çayına, aşkınla içtiğim beka suyuna, kanacaksam senin için kanayım. Uğur'un işi bu, bulanır toza, içi yanar yine dökemez söze. Gözü aç, gönlü aç, ekmeği tuza, banacaksam senin için banayım. Senin için banayım.